Selahattin Demirtaş siyasetçi ve avukat. on Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte Elazığ'ın Palu ilçesinde doğan Demirtaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi altıncı dönemde İstanbul Milletvekili olarak görev yaptı. Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanlığını on bir Şubat iki bin on sekiz tarihine kadar yürüttü. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan Demirtaş, siyaset öncesi serbest avukatlık ve İ H D İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nde yöneticilik yapmıştır. Uluslararası Af Örgütü Diyarbakır Şubesi ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın kurucuları arasındadır. iki bin yedide D T P'de Grup Başkanvekilliği yaptıktan sonra D T P'nin kapatılması sürecinde yeni kurulan B D P Barış ve Demokrasi Partisi'ne geçerek partinin bir Şubat iki bin on tarihinde yapılan olağanüstü kongresinde genel başkan seçildi. B D P'nin Halkların Demokratik Partisi'ne, H D P katılması sürecinde iki bin on dört yılında yapılan ikinci olağanüstü kongrede Figen Yüksekdağ ile birlikte H D P eş genel başkanlığına seçilmiştir. iki bin yedi Türkiye Genel Seçimlerinde Diyarbakır, iki bin on bir Genel Seçimlerinde Hakkari ve Haziran iki bin on beş Genel Seçimlerinde İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. dört Kasım iki bin on altıda H D P eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ ve dokuz H D P'li milletvekili ile birlikte Türkiye Anayasası'na göre, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, terör örgütü üyesi olmak, silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüt adına suç işlemek iddialarıyla gözaltına alındıktan sonra tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine götürüldü. yirmi bir Şubat iki bin on yedi tarihinde Doğu Bayezid ikinci. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve devletin kurum ve organlarını aşağıladığı gerekçesiyle beş ay hapse çarptırıldı. Cezaevine girdiğinden beri öykü, şiir, resim ve sanatın diğer boyutlarıyla ilgilenen Demirtaş'ın ilk kitabı Seher on altı Eylül iki bin on yedi yılında yayımlanmıştır. Demirtaş, gençliğinde babası Tahir Demirtaş'a ait tesisatçı dükkanında çalışmıştır. bin dokuz yüz doksan yılında liseden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılı üniversite sınavında İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik İşletmeleri Yönetimi bölümünü kazanmış ancak bin dokuz yüz doksan üç yılında tekrar üniversite sınavına girmiş ve bu kez Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmıştır. Hukuk okumaktaki motivasyonunun Diyarbakır'da kaybolan H E P İl Başkanı Vedat Aydın'ın üç gün sonra cesedinin bulunması ertesinde çıkan olaylar ve bu süreç sonrasında Muğla'da üniversitede okuyan abisinin P K K'nin gençlik örgüt sorumlusu olarak gözaltına alınıp, yirmi iki yıl hapse mahkum edilmesi ve ailesinin içinde bulunduğu yoksulluk sebebiyle, avukat dahi tutamamaktan oluşan sahipsizlik duygusu olduğunu belirtmiştir.